Vay canına neredeyiz biz? Aa, hayır şimdi burada kilitlik aldık. Neyse. Bayramayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak orada başka bir şey var. Okulda hmm. bir anahtar olmalı. Hayır oraya girmeyeceğim. Tamam. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım kahretsin. Ay hey. orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. <laughs> evet anahtar. Ee... Mari benimle gel. Kırmızı anahtar. Kırmızı kısayı açmak için. Bakalım. <gülüyor> <gülüyor> ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin ne yapacağız? düşünmeliyim. bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet buldum. Mari kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam ben deneyeceğim. Mari bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Of işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Oh. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Uğulukta lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu mu ya? Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım teşekkürler. Hmm. Ay! Bu ne böyle küçük bir şey? Wow. Artık tüm yüzün parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne yeah. makyajı ya şimdi? No. Bir sonraki anlatıları arasan iyi olur. Let's go. Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Hmm. Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım i̇şte bu. Daha önce hiç gerçek ve bu kalemun görmemişti. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. <laughs> Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. <laughs> ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canından ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. <laughs> Mari her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver. Ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam? Her şeyi görüyorum. Tamam. Dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. <laughs> Bu ipi çekerse ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o bir sürü orbeez topları getirdi. Biraz daha çek harika. Müthiş. Ben tüm orbeez topların gerçek kalitesiyim. Harika. Aha, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam. Anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari kurtar beni. Oh her şeyin kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. bu ya? <laughs> bu bir göz. Evet bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. <laughs> hey ne var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. <laughs> Oley. Mavi kasanın zamanı geldi. Mia sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Hmm. Ay. <laughs> Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrençliğin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Ne hmm. Böyle. Hey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be. Meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. What? Evet. inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, <laughs> özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasınki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Şey yumurtaya benziyor. bu. Bakalım sarı kasada ne varmış. Mi açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be. Bu tüyler. Vay canına. Civcive benziyorsun. Çok komik komik bir şey yok burada. Gülmeyi <laughs> kes gidip son anahtarı alsan iyi olur. Peki hala düğülü şey. <laughs> tamam. Bunlar son bir şey. N ne ya bu? Ne bunlar? Aa, çok. Bu anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korktan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı başardık. Buyuruz. <laughs> Büyük anne uyanma zamanı. Küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Daha sorun değil. Büyük anne uyan krep pişirmeliyiz. <laughs> Bunların nasıl pişireceğimi biliyorum. Bir anne ve hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Bay Tanın'a endi bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksana ne kadar parlak renkli hamur oldu. <laughs> Ve şimdi üzerinden marshmallow'u ekleyeceğim. Ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Endi. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyük annenin tarifi. Akça şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim. Ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve işçilik yapraklarını alacağım. Ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum. Üzerine koyuyorum. <laughs> Tamamdır bebeğin challenge'a e katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin tepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Endy'nin gök şu anı çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefim de tepleri ilginç. Ama onu sevmedi çi yumurta. Ve tabii ki abisi kızınıyor O biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Oh Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl bir flik yapabilirsiniz? Izgara tavasına iyice de yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam. Şimdi biraz yağ ekleyelim. Oh eti bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalısın ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Oh, genç adam. iste öğren. Bu arada büfteyim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Hey. Büyük anne bak. Ben de şimdi gerçek bir şey gibi yapacağım. Ay. No. Hayır yere düştü. Evet. Şimdi saç bir kir içinde. Ayrıca çiğ bir az pişmiş. Yani tamam belki fark etmez. Oh my God. Böyle bir şey servis yedemezsin. Okay. Ben ne yapacağımı biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle. Awesome. Aha, ne kadar güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim. Biberiye dalları üldü. Ah, bu süs mü diyorsunuz büyük anne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa oh, baksana nasıl yapıyor. Heh işte böyle. Afiyet olsun. <laughs> Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey. Oh my. Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Hmm, lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil. Böyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet. Oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Hmm, tamamdır parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte ama işi şey alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle Tüste Tü Baksanıza çok iyi duman. İşte bu. Şuna bakın inanılmaz. Vay be çok iyi. Bu arada büyük anneyinde her şey hazır. Sadece bunu bilmiyorum çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım. Ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şanti ile süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk skittles ile süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki oraya kurabiyesi. Please. O büyük anne. Var. Bilmiyorum. Ah teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum. Şaşırttı çocuğu. Ah tadına bakalım. Vay canına. Limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Hmm. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır. Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, skittles ve dondurma inanılmaz derecede hmm. lezzetli bir kombinasyon. Ve abi kazanıyor. Evet biliyordum biliyordum ben kazandım. Tamamdır hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemizle devam ediyoruz. Aa, büyük anne siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasını nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aha, durmuş hamur mu? İyi. Neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı. Ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fanta'nın kralı Louis hazırladı. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi. Ama şimdi sadece izleyecekler. Of ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Bu ne tür davranışlar. Kruvasanları çıkarma zamanı. Ne kadar güzel. Pı kızarmış pırıl pırıl bir şey. Hadi. Şuna bak her şey yanıyor. Olamaz. Abicim Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ne? Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte ağaçıcı büyük annenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimi çok sevdi. Vay canına işte bu. Çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hmm, hamur. Yummy. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Doğum günüm için tam da istediğim şey. What? Aa, kim geldi acaba? Gidip kapıyı açayım. Merhaba çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. <laughs> Misafirler gelmeden önce içecekleri vazoya koyacağım. İşte böyle süper. Bisküvi deneyeceğim. Benim... Jennifer ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm mü ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık. O doğum günün masamda olmalı. Hayır olamaz. Oh Kıyafetimi oh ve çişmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. All right, all right, all right. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. <laughs> Sanmıyorum ben kararlıyım. Beni yemek zor olacak. <laughs> Taze çilekler süper. Oh, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğimi çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. Ne kadar solu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz bana şans dilemiyor. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. Bunu hak ettin, senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın. Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim. Ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber ekledikleriniz duymuş doğumun nedenini ne, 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 hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Paleki oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolata ile içebilirim. Ah, oh, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım, hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce <laughs> ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. <laughs> Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın? Veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin. <laughs> korkutuyorsun? Ups. Tam tamam mı sabit? Balığını al ve bu işi bitir. Okay. Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu başardım. <laughs> Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. bon zamanı bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. No, Beni oyalama Jennifer. <laughs> Görmüyor musun? Daha hiç planımı hayata geçiriyorum. Yeah. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim. Yummy. Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü. Arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına. Ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Hmm, çok lezzetli yine de deneyeceğim. Hayır bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delici güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerinle pastama dokunma. Hamburgeri ne iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Haftal bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi nasıl tücelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlı olacak. Evet. <laughs> evet. Neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Sütçü tır köfteye bak. <laughs> leziz. <laughs> Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk kullar artık. Biraz daha sabit. Neredeyse her şeyi yedim. <laughs> Tam planladığım gibi. Sadece ekmek kaldı. Onu fiskiye de yıkamanın tamam, zamanı geldi. Tamam, tamam. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. <laughs> Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. <laughs> Ah ne kadar lezzetli! Planın işe yaradı, ne kadar da başarılıyım, İşte bu. Bitirdiğine evet. çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabileceğim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata bonyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Hmm, düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of. O aç gözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı söz ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra da nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Yeah. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. All right, Gerçekten right, sevdim right. mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Ah, canım, biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, Daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Açın, Ay çok fazla açılış kolu değişmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Başka bir seçenek yok muydu?